Merhaba değerli izleyiciler. Güzel bir hasat mevsimindeyiz. Biliyorsunuz memleketimiz artık lavanta şehri. Çünkü Afşin Belediyesi ile başlayan lavanta yolculuğu artık çiftçilerimizin de gelir kaynağı olmaya başladı. Özellikle Afşin Belediyesi'nin bu olayı duyurmaya başlamasının hemen ardından ilk açılan lavanta alanı burasıydı ve ilk hasat da burada gerçekleşti. Biz de ilk lavanta hasatına burada bizzat şahitlik etmek ve sizlerle paylaşmak istedik. Ve hemen yanımda girişimcilerimizden Ahmet Duran Özdemir var ve burası aynı zamanda Sevin Kızılkaya. Merhabalar efendim. Hayırlı olsun.
Merhabalar Halil Bey. Teşekkür ediyorum. Bu yılki hasatımızı sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Şöyle, bu kaçıncı yılımız bizim?
Bu bizim 3. yılımız.
Güzel.
İlk yılımızda biraz az hasat yapmıştık. İkinci yılımızda ortalama 4 litreye yakın bir yağ aldık. Gittikçe artıyor.
Güzel. Ve bu üçüncü hasadı gerçekleştiriyoruz biz. Doğru mudur?
Üçüncü hasadı gerçekleştiriyoruz, evet.
Peki istediğiniz ürünü elde edebildik mi?
İstediğimiz üründen daha fazlasını elde ettik. Biz bunu 5. yıla sarkacağını düşünüyorduk.
Tamam.
Bu yıl 3. yıl bayağı bir verim aldık. Yani geçen senekinin ortalama 3 katına kadar verim alacağız. Bir 10 litreye yakın yağ bekliyoruz bu sene.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi biraz sık ektik.
Aynen.
Görsel alanımız biraz fazla oldu.
Doğru.
Daha seyrek olması gerekiyordu.
<laughs>
Biz biraz o konuda çalışma yapıp biraz seyrelteceğiz. İlerleyen zamanlarda alanı daha çok büyüteceğiz.
Nakil yapıyoruz bir yandan.
Nakil yapacağız. Nakil uygun zaten.
Tabii.
Hem çeliklemeyle genişleteceğiz hem de nakil yapacağız.
Evet.
Alan biraz daha genişlesin. Fotoğraf alanı daha
Güzel çıksın.
güzel çıksın ve daha büyük alan çıksın.
Verimli olsun. Değerli izleyiciler, burası daha önceki yayınlarımızdan hatırlayacaksınızdır. 15 dönüm bir alan ve buranın birçok noktası lavanta. Şimdi burada resim çektirmeye zaten gelen gelene, onu bir ayrı bir şekilde söylemiş olalım ama onun haricinde lavantadan şu anda bütün şeyi nasıl derler, işi arılar yapıyor. Gerçekten şu anda lavantanın içi komple arı dolu ve arılar ürünlerini alıyorlar ve artık lavanta balı üretiliyor bir şekilde Afşin'imizde, doğru mu?
Üretmeye. Evet, lavanta balı üretimine geçtik.
Peki sizler bu lavanta bahçesini oluşturduktan sonra, hasatları düzene koyduktan sonra işte lavanta balı üretmeyi düşünüyor musunuz? Veya farklı şeyler yapmak istiyor musunuz?
Evet, biz biraz daha hani lavantayı arttırıp lavanta balını üretmeyi düşünüyorduk. Çünkü şöyle, lavanta arılar getirdiğimiz zaman lavantadan ziyade dışarıda gideceği için yetersiz olacaktı. Saf lavanta balını üretemeyeceğimiz için daha kaliteli ürün almak için biraz lavantayı daha genişletip, biraz önceki söylediğim gibi çelikleyip alanımızı büyütüp daha sonra lavanta balı yapmayı planlıyoruz.
Tabii. Güzel.
O da önümüzdeki sene muhtemelen hani az da olsa bir tadımlık buraya gelen misafirlere hediye amaçlı arıları bırakıp lavanta balımızı üreteceğiz.
Çok güzel. Şimdi değerli izleyiciler, görüyorsunuz bu arada hasat da yapılıyor ve bereketli bir hasat dönemi geçiriliyor. Sevin Kızılkaya'da lavanta bahçesinde. Unutmayalım, burası lavanta noktasında ilk hasat yapılan Afşin için nokta ve biz bir kere daha buradayız ve şu an elimizde Happy Garden, yani mutlu bahçe anlamına gelen bir marka var ve bu markada yine bu toprakların markası, doğru mu?
Tabii ki bu tamamen bu toprakların markası.
<clears throat>
Biz kendimiz üretip belediyenin desteğiyle
Yağını çıkardık.
yağını çıkardık ve onun işte ürünlerini gerek sabun olsun gerek lavanta yağı olsun piyasaya sürdük.
Evet. Aynen.
Satışımız yok ama ilerleyen zamanlarda olacağını düşünüyorum. O konuda çalışma yapıyoruz.
Aynen. Değerli izleyiciler, biz ilk sene pandemiye denk geldiği için hasat dönemimiz bu marka altında dezenfektan üretmiştik. Doğru mu?
Evet, ilk başta dezenfekte üretip satışını yapmadık ama biz hediye amaçlı bir yani 1000 kişiye yakın lavanta dezenfektanını hediye etmiştik yani.
Aynen. <clears throat> Denemeleri yapılmış oldu. Hediye oldu. Hediye etmiştiniz. Şöyle bu arada böyle ablalarım küçük küçük böyle bezler dikmişler ve içerisine lavantanın bu şeylerinden koymuşlar. Bunları elbise askılıklarının, elbise dolaplarının içerisine koyduğunuzda güve gelmiyor. Bunu da öğrenmiş olduk.
Güve gelmiyor.
Onları da yapmıştık. Evet değerli izleyiciler, yeni nesil bir hasat dönemindeyiz. Yani artık babadan, dededen, atadan kalma şeyler, ürünler üretilmiş olsa da bu bölgede artık yeni nesil ürünler üretilmeye başlandı. Lavanta bunlardan bir tanesi, salep bunlardan bir tanesi. İnşallah çok yakın zamanda gül üretimi de gerçekleşecek bu bölgede ve yeni nesil üretimler inşallah çiftçimize yön verecek, bereketli olacak ve bu topraklar tekrardan hayat bulacak diyelim.
Evet.
Bereketli olsun tekrardan efendim.
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Baş tacı, sağ olun.
Her zaman bekleriz.
<clears throat>